Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapacağız. Bugün Red Ball 4 oynayacağız. Şimdi hemen başlayalım. Bu oyunu bilmeyenler varsa bu oyun nasıl abi demesin. Anlatmakla hiç uğraşamam. Şimdi direkt başlıyoruz. Lütfen yaşınızı girin diyor. Ya şu an ben 8 yaşındayım ama burada 7 var. Acaba arasında mı oluyor? 7 veya 12 arasında diyeyim. Yani 12. Biraz mantıksız oldu ama neyse. Şimdi direkt başlıyoruz işte ya. Bu arada şu an ben tüm oyunları açtım işte. Bunları sıra sıra oynayacağız. Bölüm bölüm bölüm. Yani bu bölüm bittikten sonra bunu oynayacağım işte falan. Şimdi birinci bölümden başlıyoruz. Böyle animasyon var işte. Animasyonlar falan filan. Hadi animasyonu geç ya. Bu arada arkadaşlar neydi lan? Heh, bak oyunda böyle yıldızlar var. Bu yıldızları almadan olmaz. Ben bu oyunu biliyorum bu arada. Bu arada bu oyunu ben küçüklükten beri oynuyorum. Oyun çok güzel yani. Reklamına başlayacağım da ne zaman? Ay şimdi ikinci bölümdeyiz. He. Oyunu oynamıyorum, unutmuşum. Buradan atlayacağız. Hoppa. Vuracağım ağzını kale diyor. Hoppa. Oyun kolay ya. Eskiden çok zordu oyun, biliyor musunuz mu? Şurayı yıktık. Şuraya. Üçüncü bölüme geçtik. Ah be, yıldızı alamadım. Neyse. Yıldızı alamadık da yapacak bir şey yok. Şöyle ittir kayıyı. Tamam yeter. İnşallah yeter. Şuradan geç kaya. Ya o geçmedi, dur. Tamam artık geçersin değil mi? Tamam. Burada şey var, hop. Uş, çok güzel öldürmedik mi? Ya şunu al ne? Şu yıldızı alamadık ya. Oh tamam.
Abi ben oyunu bayağı unutmuşum he. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum size. Bu yani Red Ball serisi bittikten sonra serisi yani tüm bölümleri oynadıktan sonra bir şey oynayacağız. Yine bir bölümden birinci bölümden başlayacağız. Ama süre olacak yani. Size anlatırım zaten ben tüm bölüm bitince. Şu an anlatamam. Zaten ben tüm bölümleri geçiyorum yani. Bir bölümde bir haritayı bitiyorum. Mesela Yeşil Tepeleri bu videoda bitireceğim yani işte anladığınız. Yeşil Tepeler ne diye soracaksanız bu haritanın ismi işte. Süre var işte bu bölüm bittikten sonra ama size göstereceğim zaten ben. Bitsin Red Ball böyle şeyler işte anladınız zaten. Yine böyle bölüm yanmaya devam edeceğim de. Ah. Hoppa. Uş, çok güzel zıpladık abisiyim. Hadi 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 çabuk çabuk çabuk. Hadi ya. <gasps> Düşüyordum, altıma sıçtım. Dur. Bir taktiği. Uy, füze gibi fırladık abi. Ah, başarının kilidi açıldı. Müthiş. Allah, ödümü kopardın. Geber. Canımı azaltıyorum bir de. He. Şu yıldız almak benim ömrümü bitiriyor şakasız. Ya dur şöyle alacağım. <gasps> Ya nasıl alamadım? Şöyle alamaz mıyım ya? Ya şöyle aldık. Aldık. Tamam. Hadi çıkar yukarı. Tamam çıkar. Çıktık. Tamam. Aa dur, şurada yıldız kalmış. Yıldızlar çok önemli, yoksa şey olur işte. Şöyle. Bu arada o şey işte. Şu an şey oldu işte. Ya ben niye? Oha, roket gibi atladık abi. Aa, video 5 dakika olmuş. What? O yaratık malını öldürdük. Ya öldüm. Ya oy. Oh, hadi hadi. Bu arada şuradan atlayabilen yoktur. Bak buradan böyle normal bir insan atlatsa çıkamaz işte ben. O sırada insanların beni bildiği işi ben çıkarken.
Ya dur. Az önce çok güzel çıktım. Bak. Bunu siz yapabilir misiniz bilmiyorum ama. Neyse oyunumuza devam edelim. Şu an 6 dakika olmuş. Oğlum Red Ball 4 sarıyor. Tabi saracak. Oyun 100 milyon indirilmesi var. Dur. Tamam. Allah o. Hadi koş koş koş. Ya sen de bir öl. <sighs> İttir şunu. Aa, dur. Dur ya. Ya hadi. Hadi. İttir şunu. İttir ittir ittir. Bu arada bu yaptığım şeye şaşırmayın. Oyunun şeyi böyle. Bilmeyenler şaşırıyordur zaten şu an. Ya şuradan bir çıkamıyoruz. Tamam. Şu an bu arada niye reklam vermiyor diye soracak olursanız interneti kapattım. Siz de yani siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız interneti kapatın. İnterneti kapatın yoksa reklam veriyor her bölüm geçtiğinizde. Şu an ben mesela interneti kapattım. Ama bir oyununuz bittiyse geri açın yoksa video izleyemezsiniz. Ben şu an mesela interneti kapattım, veremiyor. Tamam. Ya altta yıldız kalmıştı, neyse. Yıldızı unuttum altta. Çok iyi zıpladık. Bak. Dur dur dur. Tamam, çok iyi geçtik lan. Hadi hadi. Tamam. Ya unutmuştum burayı. Ağzını sıçayım. Dur o aşağı insin. Allah razı olsun kardeş. Ya tamam. Gittik. Uf tamam. Hayır hayır. Ne? Ne? Oraya nasıl yetişemedim ben? Ağlayacağım ya. Tamam bu sefer yetiştik. Dur.
<laughs> Abi. Lan. Hadi bu seferi başaracağım. Aa, bura değil lan. Bu başka bir bölüm. Ben bu bölümü geçmiştim aynen. Arkadaşlar bekleyin, o bölüme gelip geliyorum. Çünkü benim bölüm değil bu. Bunu geçmiştim. Arkadaşlar benim geldiğim bölüm bu muydu? Yok bu da değil. Bekleyin. Arkadaşlar bu muydu? Bu muydu lan? Aynen buydu, buydu. Geldiğim bölüm buydu. Ha evet burası tamam. Burada ne yapacağımı biliyorum. Oraya gel, gel artık. Ya dur, tam zamanında yapmam lazım. Gel. Geliyor. Tamam. Sen de bir öl. Tamam. Hoppa. Hoppala. Tamam. <gasps> Ne? Nasıl reklam çıkartabilirsin? İnternette kapattım. Bekleyin bakayım. Arkadaşlar baktım kapalı. Allah çarpsın kapalı. Baktım kapalı. Bir de şey istiyor. Şey istiyor, interneti açın. Reklam veremiyoruz falan filan diyor. Oğlum senin şeyine başlarım he. İnternet kapalı, hala reklam verebiliyor. Bu nasıl bir mantık ya? İnternet kapalı. İnternet kapalıyken vermesi imkansız. Sen de bir öl. Oha, roket gibi. Burayı ayarlamak lazım. <clears throat> Gel çabuk. Tamam. Gelsene mal. <clears throat> Sen de bir öl. Seni öldürmeyeceğim. Hiç umurumda değil. Sizi de bir öldürsem. Tamam, ne oldu? Bu lan mal. Aa, öldün öldün. Ya yapamadım. Aa dur. Burayı ayarlamak biraz can ister. Dur burayı şöyle ayarlamam lazım. Tamam oldu. <clears throat> Abi video çok uzun oldu ya. Şunu da bir öldüremiyoruz. Tamam. He böyle ittireceğiz tamam. Daha ittirmeye gerek yok ya, atlarım ben bundan. Uy çok iyi şey yapmadık mı? Aa, dur.
Bunu yaparız. Ah! Uy, son anda yaptık. Son anda. Şunu ne yapacağız? Şunu getireceğiz. Tabii o kadar. Hadi. Tamam. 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 Ve arkadaşlar boss. Ve evet boss. Bakın böyle büyük bir boss falan üstünden atla. Tamam. Ay şimdi yoruldu, vur. Tamam vurduk. Bir canı gitti. Zıpla. Can gitti. Can diyorum şey. Zıpla. Yine gitti tamam. 3 tane canını vurduk. Oha! Gördünüz mü şey çağırıyor. Sen ağzına vururum la. Sen kime şekil yapıyorsun la? Oha! 2 tane çağırdı. Ya ona da ölüyorum. Delireceğim. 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 Bir de tam üstüme atıyor. Nasıl ayarlayabiliyor? Nasıl ayarlayabiliyor? Ağzına vuracağım seni boss diye. Gel gel. Bu sefer hiçbir şeyden korkmayacağım. <coughs> Yine şey attı güçlü güçlü karelerden. Şuna da bir vuramıyorsun ya. Tamam. Şimdi zıplayarak geliyor bu sefer. Ya vuramadım. Delireceğim. Delireceğim. Ağlayacağım, ağlayacağım şurada. Dur. Hoppa. Tamam. Şimdi alttan böyle gideceğiz. Yoruldu, vur. Tamam. Son 2 canı kaldı. Hadi 2 canı kaldı. Hadi 2 can. Yoruldu. Son bir canı. Son bir canı var. Yoruldu. Vur. Yes. Boss'u öldürdük. Ve boss patlıyor. Ölüyor. Ve burada boss'un yumurtaları var. Çatlıyorlar. Çatladılar. Ve arkadaşlar tebrikler. Altın top kullanılabilir durumda. Altın top mu? Altın top kullanılabilirmiş. Dur bakayım. Nasıl? Heh. Altın top kullanılabilir diyor.
Ya altın top dediği bu. Tamam seçek. Baksana. Aa! Bir de şey de açılmış bakın. Üzüm top da açılmış. Siyah da açılmış. Arkadaşlar bence en havalısı siyah. Siyah. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Ve yeşil tepeleri bitirdik ve şimdi ormanın derinlikleri. Onu da videosunu çekeceğim şimdi birazdan. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yaptıysanız bay bay.